Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Ayaz kendimizi tanıtacağız değil mi?
Abi bir kere de ben konuşturabilir miyim seni?
Konuştur bakayım, gel.
Ver. Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Davut. Hoş geldin Davut.
Hoş bulduk.
Şey, bugün Davut beş sınıfında çalışıyor. Bugün ben abimleyim. Bugün oyun oynayacağız, tamam mı? İşte böyle bir Aa, oyun oynayacağız. Sıra sende.
Aslında arkadaşlar oyun oynamayacağız. Ayaz e, bizim kendimizi tanıtma videosu çektiğimizi sanmadı galiba, değil mi Ayaz?
Hı hı.
Ama işte kendimizi tanıtma videosu çekiyoruz. Ee, ben on bir yaşındayım. Sen kaç yaşındasın Ayaz?
Göstereyim mi?
Evet, Ayaz yedi yaşında. Ayaz gel. yedi yaşında mısın?
Hı hı.
Evet, Ayaz yedi yaşında. Arkadaşlar lütfen yorumlara şey yazın. Ee, nasıl düzelteceğimi biliyorsanız onu yazın. Ee, Ayaz omzuma yaslanabilirsin kanka. Evet arkadaşlar. Şu an evde kimse yok.
Hı
<laughs> Ee, biz de dedik video çekelim ya. Sessiz oldu. Yani e, cuma, cumartesi, pazar çekecektik. E, bugün günlerden aslında çarşamba. E, on yedi sıfır iki iki bin on altı. E, arkadaşlar dediğim gibi e, artık Ayaz bazı videolarımda benle birlikte olabilecek. Onu şimdiden söyleyeyim ben. E, öbür videolarımda olabilir mi bilmiyorum. Allah kısmet ederse. Ee, Ayaz gibi buradan taşındı, eskiden burada oturuyorlardı. Ee, benim aslında Işık oyuncu tam yan komşum, değil mi Ayaz?
hı.
Işıkçı oyuncu benim yan komşum ve kankam oluyor.
Ee, dur, bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Şey, ve bir gün, bir gün bir şey burada, ben bir gün burada yatacağım. Öbürsü günü gideceğim.
Evet arkadaşlar. Ayaz, ee, sen kaçıncı sınıftasın?
Anaokulunda.
Anaokulunda mısın?
Hı hı.
Peki biraz gelebilir misin bu tarafa? Yok, bu tarafa. Yaslan ya, normal kendi keyfine bak. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim Lenovo e, şey olduğu için, bilgisayar olduğu için e, laptop. Yani ne yapalım, kamerası küçük bir şey ama acayip iyi. Değil mi Ayaz? E, Ayaz Ayaz'ın bir tane kardeşi var. Değil mi Ayaz?
E, adı da Elanur.
Elanur ismi. Ee, Ayaz buraya katıldığın için mutlu musun?
Evet, mutlu kendisi. Ee, buraya ilk defa mı katılıyorsun?
Hı hı.
İlk defa katılıyormuş. Ee, heyecanlı mısın bu videoda?
Hı hı.
Ee, böyle söyleyeceğin bir şey var mı? Yok mu? Bir şey söylemeyeceğim.
Hı hı.
Peki. Ee, bu videomda Counter Strike gelecek. Bu video beş dakikalık olur ya da yedi sekiz dakikalık falan olabilir. Ya da direkt kapatabilirim. Hiç belli değil. Evet. Allah kısmet ederse yaparız. Ee, arkadaşlar benim köpeğim yok.
Benim ben, benim tek hatta içeride benim köpeğim var.
Kedim yok. Hiçbir şeyim yok. Dışarıda köpeği varmış. Köpek besliyormuş. Evet. Ee, arkadaşlar şimdilik bu kadar mı Ayaz?
Hı hı.
E, o zaman ben dönebilirim kendime. Arkadaşlar Habbo Otel'de kend, e, Habbo Otel'de videolar gelebilir. E, bu kadar söyleyeyim. Mesajlarımı verdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay. Kanalıma abone olmayı kanalıma abone olmayı
Emin olmayı unutmayın.
unutmayın. Beğendiyseniz beğendimi, beğenmediyseniz beğenmediğimi tıklayın.
Neredesin?
Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İşçi oyuncuya.